Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de form validation'ları işleyeceğiz. Arkadaşlar, biz önceki dersimizde bakın bu şekilde bir uygulama yapmıştık. Öncelikle kullanıcıdan yaşını girmesini istemiştik. Kullanıcı eğer yaşını 18'in altında girerse bize uyarı veriyordu. 65'in üstünde girerse gene uyarı veriyordu. Formu boş boş bırakırsa da uyarı veriyordu. Biz bunları nasıl yapmıştık? If else if komutlarıyla yapmıştık. Ancak JavaScript bize diyor ki bunları böyle teker teker yazmana gerek yok. Benim özel bir JavaScript metodum var. Bu metodu yazarsan buradaki mesajları otomatik olarak JavaScript sana verir diyor. Şimdi bu otomatik mesajları nasıl vereceğiz? Buna bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle ben buradaki else if komutlarını siliyorum. Çünkü bunlara şu anda ihtiyacım yok. Sadece if ve else kalacak. Tabi bunların içerisini de silelim. Evet. Şimdi öncelikle input'umuzun içerisini düzenlemeye geçelim arkadaşlar. Ben burada ID'mi yaş olarak belirliyorum. Bu input'umun tipini number olarak belirliyorum. Çünkü ben burada kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyeceğim. Ve arkadaşlar, şimdi burada farklı bir parametre öğreneceğiz. Daha önce bu parametremizi öğrenmemiştik. Min ve max parametreleri. JavaScript arkadaşlar bizim burada min ve max parametrelerin içerisinde yazacağımız değerlere göre bize uyarı verecek. Bakın ben burada kullanıcının yaşının minimum 18, maksimumda 65 olmasını istiyorum. Ve değerlerimi buraya girdim. Tabi bunların yanında bir de required komutunu da yazmamız lazım arkadaşlar. Şimdi input'umuzun içerisini düzenledik. Butonun içerisine geçebiliriz. Burada sadece onClick metodumuz kalacak arkadaşlar. Ve fonksiyonumuzun ismi de şu anda belli olmadığı için burayı da sildim. Gönder yazsın butonumuzun içerisinde gene. Evet, şimdi HTML kısmını bitirdik arkadaşlar. Şimdi JavaScript'e geçebiliriz. Öncelikle bir fonksiyon ismi belirliyorum. Fonksiyonumuzun ismi doğrulama olsun. Şimdi arkadaşlar bir değişken tanımlayacağım burada. Değişkenimizin adı da sayı olsun. Şimdi benim bu değişkenime bir atama yapmam lazım. Peki nasıl bir atama yapacağım? Buradaki input'umun arkadaşlar içerisine girilen değeri olduğu gibi ben sayı değişkenimde saklamak istiyorum. Onun için buradaki input'uma erişmem lazım. Erişebilmek için de document.get element By ID'yi kullanacağım. Input'umuzun ID'si neydi arkadaşlar? Bakalım. Yaş. Evet, artık input'un içerisine girilen değer sayı değişkeninin hafızasında tutuluyor. Şimdi if'in içerisine gelelim. Burada arkadaşlar şöyle bir komut kullanacağız. Öncelikle değişkenimizi yazıyoruz ve bir nokta koyup check validity komutumuzu, check validity metodumuzu yazıyoruz. Arkadaşlar, bizim burada sayılarımızın 18'den küçük mü veya 65'ten büyük mü, bu tarz sorgulamaları yaptırtan metot check validity metodudur. Bu metodumuz sayesinde JavaScript sorgulama yapacak. Evet, metodumuzu yazdık. Şimdi arkadaşlar document.write ile mesajlarımızı yazdıracağız. Peki nasıl yazdıracağız? Gene JavaScript'in bir komutu var arkadaşlar. Bu komutumuz validation message komutu. Öncelikle değişkenimizi yazıyoruz ve bir nokta koyup validation message yazıyoruz. Arkadaşlar, burada belirtilen sınırların içinde değilse validation message sayesinde biz mesajlarımızı yazdırabileceğiz. Yani öncelikle check validity ile kontrol yapılacak. Eğer bu kontrol yapıldıktan sonra belirtilen sınırların dışındaysa girilen değer validation message ile mesaj yazdıracak. Evet, bu iki komutu karıştırmayalım arkadaşlar. Bir sorgulama yapıyor. Check validity sorgulama yapıyor. Validation message ise mesaj veriyor. Evet, şimdi else'in içerisine gelelim. Else'in içerisinde de arkadaşlar eğer 18 ile 65 arasında bir değer girildiyse, yani if'in içerisindeki sorgulama dışında bir sonuç alındıysa başarılı bir şekilde giriş yaptığınız yazdırsın. Başarılı bir şekilde giriş yaptınız. Yani arkadaşlar 18'den küçükse, 65'ten büyükse, formumuz boşsa ne yapacak? If'in içerisine gelecek ve buradaki sayı nokta validation mesaj çalışacak. Yani bize uyarı mesajı verecek. Ancak 18 ile 65 arasında bir değer girildiyse o zaman başarılı bir şekilde giriş yaptınız mesajını ekrana yazdırmış olacağız.
Şimdi bakalım istediğimiz gibi yapabilmiş miyiz? Tabii gene unuttuk arkadaşlar. On click event'ımızın içerisine fonksiyonumuzun ismini yazmayı. Biz buradaki gönder butonuna tıkladığımız zaman fonksiyonumuz çalışacak. O yüzden arkadaşlar onClick'in içerisine fonksiyonumun ismini yazdım. Şimdi burada öncelikle 18'den küçük bir değer giriyorum. Değer 18 veya daha büyük olmalıdır diyor. Bu JavaScript tarafından verilen otomatik bir mesaj arkadaşlar. Bunu ben oluşturmadım. 65'ten büyük girelim. Değer 65 veya daha küçük olmalıdır diyor. Bakın burada bizim yazdığımız min ve max sayesinde bu değerleri yazdırıyor arkadaşlar. Bu değerleri sorgulayabiliyor. Şimdi bir de boş girelim. Lütfen bu alanı doldurun diye gördüğünüz gibi otomatik bir mesaj geldi arkadaşlar. Evet, otomatik mesajları otomatik göstermeyi de öğrendiğimize göre arkadaşlar şimdi bir sonraki örneğimize geçelim. Biz dilersek sadece bunlardan bir tanesinin kontrolünü yapabiliriz arkadaşlar. Yani ben sadece 65'ten yukarı bir rakam girdiği zaman kullanıcı sadece bunun kontrolünü yapmak istiyorum. Mesela 11 girdiğinde bana uyarı vermesin. 18 veya daha küçük olmalıdır, 18 veya daha büyük olmalıdır demesin. Sadece 65'in üstünde bir sayı girildiği zaman bana uyarı versin. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunu yapabilmemiz için buradaki check validity'yi silmemiz lazım. Ve hangi komutu yazacağız? Sadece üst sınır kontrolü yapmak istiyorsak arkadaşlar validity.rangeOverflow metodunu kullanmamız gerekiyor. Sadece üst sınır kontrolü yapabilmek için validity range overflow'u kullanıyoruz. Evet. Buradaki validation message komutumuz aynı şekilde kalacak arkadaşlar. Mesajı yazdıran bu komutumuz. Şimdi bakalım üst sınır kontrolü yapabiliyor muyuz? Bakın öncelikle bir 11 yazayım. Alt sınır girdiğimizde 18'den küçük bir sayı girdiğimizde bakalım uyarı verecek mi? Neden verdi acaba? Normalde vermemesi lazım. Sadece üst sınır kontrolü yapıyorduk arkadaşlar. Hemen bakalım. Validity nokta, şuradaki ünlemi kaldıralım. Tekrar bir deneyelim.
Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir uyarı vermedi. Bakın 18'den küçük bir sayı giriyorum. 11 yazıyorum. Gönder diyorum. Başarılı bir şekilde giriş yaptınız diyor. Yani değer 18'den büyük olmalıdır demiyor. Bir de boş bir input'a gönder diyelim. Bakın gördüğünüz gibi gene uyarı vermedi. Bu alanı doldurun demedi. Az önce bu alanı doldurun demişti. Şimdi üst sınır 65'i geçelim. Yani üst sınır 65 olan üst sınırı geçelim ve buraya 69 yazalım. Gönder diyelim ve gördüğünüz gibi değer 65 veya daha küçük olmalıdır diyor. Yani sadece arkadaşlar üst sınır geçildiği zaman bize uyarı verdi. Şimdi bir de alt sınır kontrolü yapalım. Alt sınırda da arkadaşlar validity.range underflow komutumuzu kullanıyoruz. Validity.range underflow. Az önce arkadaşlar burada ünlem işareti vardı. Bu ünlemi de mutlaka kaldırmanız gerekiyor. Az önceki hatamız bundan kaynaklanmış. Evet, şimdi alt sınır kontrolü yapabilmek için range underflow komutumuzu kullanıyoruz demiştik. Şimdi bir bakalım alt sınır kontrol yapabilecek miyiz? Buraya 10 yazıyorum. Gönder diyorum. Gördüğünüz gibi uyarı mesajını ekrana yazdırdı. Şimdi bir üst sınırı geçelim bakalım. 77 diyeyim buraya. Bakın uyarı mesajı vermedi. Başarılı bir şekilde giriş yaptınız dedi. Yani else'in içerisi çalıştı arkadaşlar. If'in içerisi çalışmadı. Üst sınırı geçmeme rağmen sadece else'in içerisi çalıştı. Bakın boş bir input'un içerisinde gönder diyelim. Başarılı bir şekilde giriş yaptınız dedi. Alt sınır kontrolü de bu şekilde yapılıyor. Şimdi sadece form boş ise bana uyarı mesajı verdirsin. Bunu nasıl yapacağız? Bunu da arkadaşlar validity.value missing komutu ile yapıyoruz. Validity.value missing. Bakalım. Bakın formumuz boş. Gönder diyorum. Gördüğünüz gibi uyarı mesajımı verdi. Alt sınırı 18'den küçük bir sayı girelim. 11 girelim. Bakın uyarı vermedi. Başarılı bir şekilde giriş yaptınız dedi. 77 girdim. Gönder dedim. Gene uyarı vermedi. Başarılı bir şekilde giriş yaptınız dedi. Yani else'in içerisi çalıştı arkadaşlar. Sadece formun boş olup olmadığı da bu şekilde kontrol ediliyor arkadaşlar. Value missing komutu ile kontrol ediliyor. Şimdi farklı bir örnek yapacağız arkadaşlar. Burada da formun karakter uzunluğunu kontrol edeceğiz. Yani örneğin kullanıcının sadece 7 hane ve altında bir değer girmesini istiyorsak burada bir parametre kullanmamız gerekiyor arkadaşlar input'un içerisinde.
Şimdi input'umuzun ID'si bu sefer yaptığımız örnekle uyumlu olması için uzunluk olsun. Mesela burada kimlik numaraları kaç hane olmak zorunda? 11 hane olmak zorunda arkadaşlar. Muhtemelen kimlik numaralarının kontrolünde de az sonra anlatacağım karakter uzunluğu kontrolü yapılıyordur. Mesela kullanıcılar 12 hane girdiğinde bize uyarı veriyor. Yani biz kimlik numaramızı bir yere 12 hane girmek istediğimiz zaman hiçbir şekilde sistem kabul etmez. Muhtemelen arkadaşlar az sonra anlatacağım kontrol yapılıyordur o sitelerde de. Şimdi bakalım acaba biz bu kontrolü nasıl yapabiliyoruz? ID'mize uzunluk dedik. Type'ımız bu sefer text olacak. Çünkü ben burada metin girmek istiyorum. Burada ben herhangi bir sayısal kontrol yaptırmayacağım arkadaşlar. O yüzden bunları siliyorum. Şimdi biz input'umuzun karakterinin kontrolünü nasıl yapıyoruz? Bunun için arkadaşlar max length parametremizi kullanıyoruz. Kimlik numarası kontrol edelim ve arkadaşlar 11 hane girmesini isteyelim en fazla kullanıcıdan. Yani kullanıcı 12 hane giremez arkadaşlar bu inputumuzun içerisine. Hane sayımızı biz burada belirleyebiliyoruz. Evet, şimdi fonksiyonumuza geçelim. Fonksiyonumuzun içerisine. Gene yaptığımız örnekle uyumlu olması için ben değişkenimin adını değiştiriyorum ve karakter yapıyorum. ID'miz uzunluktu arkadaşlar. Buradaki input'uma erişebilmem için document.getElementById'nin içerisine uzunluk yazdım. Şu anda buradaki input'umun içerisine girilen değeri karakter adındaki değişkenim hafızasında tutuyor. Şimdi arkadaşlar if'in içerisine geliyoruz ve karakter nokta validity too long diyoruz. Evet, karakter kontrolü yapmamızı sağlayan JavaScript kodu too long'tur arkadaşlar. Too zaten çok demek, long da uzun demek. Karakter kontrolünü arkadaşlar biz bu kod ile yapabiliyoruz. Validation mesajımız aynı şekilde kalacak. Burası standart. Burası mesaj vermeye yarıyor. Formumuzda 11 haneden fazla bir hane girilirse, fazla bir karakter girilirse mesajı validation mesaj sayesinde vereceğiz arkadaşlar. Else'imizin içerisinde aynı şekilde kalacak. Şimdi bakalım karakter kontrolü yapabilecek miyiz? Şu an 11 hane girelim. 11 hane, 11 çok uzun oldu arkadaşlar. Şöyle burayı 9 yapalım. Veya 8 yapalım.
Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dedim. Gönder dedim. Başarılı bir şekilde giriş yaptınız dedi. Ancak 8, 9 yazıyorum. Bakın 9'u yazamıyorum bile. Biz burada max length'in içerisine 8 yazdığımız için 9'u yazmamıza dahi izin vermiyor. Buraya 9 deseydik ne yapacaktı? Arkadaşlar bakın 9'u yazmamıza bu sefer izin verecekti. Gördüğünüz gibi. Karakter kontrolü de bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Tabi burada şöyle bir şey anlatacağım size. Şimdi farklı şekillerde burada karakter uzunlukları geçilebilir arkadaşlar. Biz burada 9'dan fazla yazamıyoruz ancak <clears throat> sitemize saldırı olursa buradaki formumuza erişilebilirse buradaki karakter sayısı geçilebilir. Yani biz burada geçemiyoruz ancak geçenler var. Eğer işte geçerler ise arkadaşlar buradaki kullandığımız toLong komutu sayesinde biz bu geçen kişilere bir mesaj yazdıracağız. Hatalı bir giriş yaptığınız gibi bir mesaj gelecek. Karakter sayısını geçtiğiniz gibi bir mesaj gelecek. Yani ben size burada gösteremedim bu toLong metodunun, toLong kodunun ne işe yaradığını gösteremedim arkadaşlar. Ancak siz bu metodu mutlaka kullanın. Çünkü sitenize yapılan saldırılarda bu metot çok işinize yarayacaktır. Formunuzun karakter sayısını kesinlikle geçemeyeceklerdir. Evet, bu dersimizi burada bitirelim arkadaşlar. Derslerimin faydalı olduğunu düşünüyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.